Başlayalım.
Evet Ozan Bey, nasılsınız?
Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olasın Ergancığım.
Ne var ne yok?
İyi vallahi koşturuyoruz. Alışveriş. Yeni klip çekiyoruz 10 gün içinde.
Hı hı.
Onun alışverişini, sahne ne yapacağız, ne edeceğiz, onun kıyafetlerini tasarlıyoruz. Onunla uğraşıyorum. Allah kısmet ederse 3 hafta sonra yeni single'da çıkmış oluyor. Onunla uğraşıyorum.
İyi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun o zaman.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Aa, eşinizin de zaten burada bir mağazası var diye biliyoruz galiba, değil mi?
Hanımefendi
Yok, annemin mağazası var.
Yok, benim değil.
Ha, anladım.
Annemin mağazası var. Dedi ki biliyorsun zaten kadınlar karar veriyor her zaman ne giyeceğine, ne kıyafetlere. Çıktık bakına bakına geziyoruz.
çok sık görmüyoruz sizi ailece.
Vallahi eşim çalışıyor normalde, uçtuğu için her dakika beraber olamıyoruz. O yüzden böyle beraber olduğumuz dakikaları değerlendiriyoruz.
Kaç yıl oldu evlilik? Biraz ondan bahsedelim.
Vallahi <laughs> Ağustos'ta bir sene olacak.
Yani kaçıranlar var.
Tam bir sene olacak.
Bir sene.
Yeniyiz yani biz daha ne diyorlar ona?
Hayırlı olsun.
Çifte kumrular. <laughs> Biz daha yeniyiz.
<laughs> Evet. Nasıl hikayesi nedir? Nerede tanıştınız? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi nerede tanıştık? Ben ilk önce onu uçakta görmüştüm. Bir kaç sene oluyor? 3-4 sene oluyor değil mi?
Daha fazla oldu.
Daha fazla. Ondan sonra vallahi çok yorgundum.
Ne düşündünüz o esnada?
<laughs> İzmir'den konserden geliyordum ama herhalde çok dikkatimi çekmiş. Sonra kader diye bir şey, ben ona kesin inanıyorum. Alın yazısı beraber kesilmiş demek ki.
İlk adımı siz mi attınız tanışmak için?
Evet.
Evet, ben attım.
Tabii ki o attı.
Nasıl oldu?
Ben attım.
Nasıl oldu? <laughs>
Ondan sonra tabii karşılıkta bulunca Allah bir anda işte mucizevi bir şekilde kaç ayda evlendik?
3 ayda evlen.
3 ayda evlendik. Evet, romantik bir evlilik teklifinden sonra işte Ağustos'ta sadece nikah yaptık.
Şey,
Çünkü büyüklerimiz gelemiyordu pandemiden dolayı.
Evet, pandemi var.
Şimdi düğün yapacağız inşallah. Evet, Haziran'ın ilk haftası güzel bir kır düğünü yapacağız.
öyle mi?
Yıl dönümünde mi yapacaksınız evliliği?
Evet, o civarda düşünüyoruz.
Yani hemen hemen denk gelecek.
Hem çünkü hani bu pandemi de bitti artık. Ailenin büyükleri de gelebilir diye rahat rahat. O yüzden şimdi biraz gecikmiş de olsa tekrardan bir düğün yapacağız. Çünkü biz sadece nikahlandık, düğünümüz olmadı. O yüzden ben smokin, o gelinlik giyecek.
Gireceksiniz maşallah.
<laughs> Bekleyeceğiz zaten. Hep beraber olacağız orada zaten.
Kıbrıs'ta olmayacak, burada olacak.
Yok, burada.
Kıbrıs'ta artık bir şey...
Yok, Kıbrıs'ta artık yaşamıyoruz. Çünkü Selcan'ın işlerinden dolayı mecburuz burada.
Hı hı.
Bir de benim de yani işler burada mecbursun.
Artık işte var.
Yani derler ya gözden ırak, gönülden de ırak oluyor. O yüzden şimdi geldi, iyi ki de gelmişim. Devamlı işte şarkı üretiyoruz, yapıyoruz.
Uzun bir aradan sonra tekrardan bir dönüş yaptınız müziğe.
Evet.
Tepkiler nasıl?
Güzel, Arı çok güzel gitti. Şimdi Saman Alevi çıkıyor. Bakalım bomba gibi. Aynı zamanda Mahsun Beylerle anlaştım. Mahsun Kırmızıgül'ün A1 Müzik'teyim. Onlarla beraber yürüyoruz. Bakalım güzel şeyler olacak. Bu sene işte güzel konserler de var. Şimdiden çok bereketli işler olsun hayırlısıyla. Bir kere Kuruçeşme konseri olacak. Açık havalara başlıyorum.
Şu an.
90'ları çok özlemişler. O yüzden inşallah çok güzel bir konser serisi olacak.
Şimdi efendim o tartışmaya geleceğim. 90'lar çıktığında eleştirenler de oldu. Bu nasıl şarkı sözleri, bu nasıl şeyler oldu. Güzel beğenenler de oldu. Şimdi de 90'ları özlüyorlar. Nasıl oluyor? Bunun ortası nedir?
Şimdi onu ben hep söylüyorum. Şimdiki mesela biz Z kuşağını eleştiriyorlar. Biz de aynılarını yaptık. Ben ortada kuyu var yandan geç dedim. Yani kıl oldum abi dedi Tarkan. Yani o dönem öyleydi. Şarkı sözleri öyle yazılıyordu. Daha çok tekerlemelerden şarkılar çıkıyordu. Ben hep bugüne kadar Şehrazat, Aysel Gürel, Zeynep Talu'yu hep şarkı sözlerimi onlar yazdı. O yüzden öyle bir moda vardı. Öyle bir trend vardı. Şimdi de aynısı baktığın zaman.
Müzik vardı ama.
Ama müzik vardı. Şimdi 90'ların tek farkı çok kaliteli müzikler vardı. Slow'ları bir dinlediğin zaman hala da ben sahnede 90'ların slow'larını söylüyorum. Şimdi baktığınız zaman var mı? Güzel bir slow şarkı dinliyor. Herkes niye? Radyolara bakıyorum. Herkes 90'lar dinliyor radyolarda. Tek farkı kaliteli müzik vardı. Şimdi ne yazık ki kalite yok müzikte.
O zamanlar sizi eleştirdiklerinde bunu anlatabiliyor muydunuz insanlara?
Yok. Biz uzaylı gibi geliyorduk o zaman. <laughs> Vallahi biz uzaylı gibi geliyorduk onlara. İşte dansçı kullanıyorduk falan. Allah Allah, dans neymiş sahnede. Büyük tesisatlar istiyorduk. Güzel sahne ve ışık düzeni istiyorduk. O zaman şımarık çocuklar diyorlardı. Şimdi onları ne kadar zaruri olduğunu herkes anladı.
Evet.
Çünkü iyi bir şey sunmak için şov yapmanız gerekiyor sahnede. Sadece şarkı söylemek yeterli olmuyor. O da iyi ekipmanla, iyi ekiple. Şimdi artık öyle oldu. Ama bizim zamanımızda uzaylı biz. <laughs>
O zamanlar böyle abilik vardı, büyüklük vardı, bir de büyük sanatçılar vardı. Onlar da çok aşırı... Hiç dokunan oldu mu şu anda?
Vallahi ben o döneme çok güzel yetiştiğim için ben TRT'de çok iyi hatırlıyorum. Programlara gittiğim zaman bir gün kulise girdim, bir baktım İlhan abi orada, İlhan İrem. Allah Allah, Moğollar. Ben dedim nereye geldim, saygıdan şeye giremiyorum. Kulise giremiyorum. Ben de o zaman yeni çıkmışım, yıkıyor Türkiye'yi parça. Hiç unutmuyorum. Moğollar grubu. İlhan abi dedi ki gel buraya gel gel dedi. Aralarına oturtturdular ama ben şeydeydim böyle hayal dünyasında. Çok beğendiğim usta sanatçılarla aynı kulisteydim. O yüzden bizde büyüğü saymak, küçüğe hürmet vardı. Şimdi ne yazık ki o yok.
Biraz çekindiniz mi o atmosferde onlardan?
Çekinmez olur musun ya? Yani ben Garo Mafyan'la çalıştım yıllarca. Garo abiyle biz şarkıları yaparken ben stüdyoda böyle süt dökmüş kedi gibi bir şeye bile söyleyemezdim. Hani Garo baba şurası şöyle olsun şöyle. O bir saygı vardı. Üstadlara olan bir saygı vardı.
Şimdiki sanatçılardan ve şarkıcılardan saygısızlık bir durum gördünüz mü?
Yok, Allah'a şükür görme.
Size karşı.
Yok. Hiç bana karşı hala bir de çok güzel bir şey söylüyorlar. Efsane diyorlar beni gördükleri zaman. O çok yeni sanatçılarla da aram iyi. Çünkü ben o çocukların da dilini anlamaya çalışıyorum. Ama tabii ki Şöhret çok enteresan kaygitlerle doludur. Ayağından kayıp her an herkes şöhreti kaybeder. Türkiye'de biliyorsun şöhret olmak 5 dakika.
Evet.
O yüzden şöhret çok çabuk olursun ama o şöhreti olmak çok zordur. O yerde tutunmak. O yüzden genç kardeşlerime hep söylüyorum. Çocuklar sadece müziğinizi yapın. Hiç böyle şeylerle uğraşmayın. Sadece müziğinizi yapın. Öyle.
Kalıcı olursunuz zaten.
Aynen zaten işte genç kuşaktan değil mi? Ediz'i ben çok seviyorum. Ediz'i çok beğeniyorum. Var yani çok iyi çocuklar da çıkıyor. Ama işte biraz işte sözlerin daha kaliteli olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Z kuşağını şu an şanslı görüyor musunuz? Hani siz de eleştirilen yapıdan geldiğiniz için size yapılanı Z kuşağına yapmıyorlar şu.
Ya tabii ki yeni bir ya dünyada yapmadılar. Yok. Öyle Allah'tan bir tek onların şanslı tarafı o.
Şu anda şu.
Çok fazla eleştiriliyorlar evet ama fazla karışan yok çünkü onlar bildiklerini yapıyorlar. Şimdi zehir gibi bir kuşak var. Şimdi hepsi folik asit çocuğu. <laughs> O yüzden yani bizim gibi değiller yani. Bizden üstünler, ben öyle görüyorum. Beyin olarak da. Ben cep telefonunda bile değil mi? Yani bazı programları yeni yeni kullanıyorum. Yani bizim kafa hala da 90'larda kalmış.
Evet.
Yeni yeni işte aman diyorum Instagram, TikTok bilmem ne onları da eşimin sayesinde kullanıyorum.
Evet. Peki şimdi <laughs> hep son olarak çok, bayanlara çok sorduk bunu.
Biz analog yaşıyoruz. Dijitale geçemedik fazla.
Sahne kostümleri işte yani isim verelim, Gülşen'le başladı. Şimdi Aleyna Tilki ile devam ediyor. Siz nasıl görüyorsunuz bunları?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Sahne büyülü bir atmosferde. Şov denilen bir müessese var. Sahne şovu kaldırır. Ben Gülşen'e çok yakıştırıyorum.
Her şey yakışır.
Çünkü hani her şey yakışıyor. Çünkü fiziği zaten minyon. Ama fiziği olmayana yakışmıyor. Yani öyle düşün. Çünkü Gülşen gerçekten sahnede kaldırıyor ve şov yapıyor kızcağız. Ama yani fiziği olmayana da olmuyor. Mesela şu anda değil mi? Öyle görünüyor yani.
Ama Gülşen her şey yakışıyor. Biz çok severiz.
Evet ben Gülşen'e çok yakıştırıyorum. Ne de yani sahnede o kostümüyle, o duruşuyla, şarkılarıyla bence kadınların da arasında benim için number one Gülşen.
Evet, Aleyna Tilki'yi soralım. Aleyna Tilki'yi soralım, onu soralım.
Aleyna'nın işte o da hepimizin evladı yani değil mi? Büyük çıktığından beri kardeşimiz olarak görüyoruz onu. Biraz başarılı tabii, çok başarılı. Aleyna yani yeni nesilden değil mi? Zehir gibi bir kızcağız. O da artık yani yöneticilerini iyi seçmeli. Çünkü dünya çapında bir kız olabilir istersen.
Evet. Peki şu anki olanlar 90'larda olur muydu? Şu anki.
90'larda daha büyükleri oldu ama. Bakma sen yani 90'larda bizim yaptıklarımız mucizeydi.
Evet.
Yani ben 60 bin kişi biletli konsere şu anda kim sokabiliyor?
Evet.
Yani bizim yaptığımız turneler, bizim yaptığımız ilk albüm 2.800.000 sattı.
Evet.
Yani bunlar böyle hani İnternette falan dijital değil. Kasetleri, CD'leri alınarak bandrollü, orijinal 2 milyon 800 bin. Yani Yonca Evcimik öyle. Yani biz ciddi bir devrim başlattık.
Hı.
Un kapanında değil mi? Geçenlerde bir abi gördü bizi. Ozan dedi, senin sayende dedi bizi dedi bütün dedi 24 saat çalışıyorduk dedi.
Hı.
Yani hammallar, oradaki abiler cumartesi pazar bile koli koli Anadolu'ya mal taşınıyordu. Öyle bir müzik sektörü açılmıştı. Şimdi yok ne yazık ki böyle bir müzik sektörü.
Hı. Şu anda daha çok dijitale kaymış durumda.
Her şey dijital, her şey.
Dijital ha.
O yüzden de ben hala da sevmiyorum dijitali. O kartonetin kokusu, o kaset, o zaman bir bütün radyoları dolaşırdık, gazetelere giderdik, kendimiz götürürdük gazetelere yeni albümün çıktığı zaman.
Evet.
Şimdi hiç her şey koy internete, tamam.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Kullanıyorum. Çünkü ondan dolayı Ha, yok, çok içli dışlı değilim.
Çok içli dışlı da değilsiniz anladığımız kadarıyla.
Sadece hayranlarımla benim iletişim merkezim oldu orası. İşte konser günlerimi, çıkacağım sahneleri, yaptığım işleri anlatıyorum. Öyle fazla şey değilim değil mi? Yani
O yani ortanın iyisi <laughs> diyelim ona yani.
ortanın biraz daha iyisiyim yani.
Çok kötü değil.
<laughs> Yemek yedim deyip atmıyorum yani sosyal medyaya.
Peki hanımefendiye de soralım. Nasıl ünlü bir insanla beraber olmak? Siz o yaşlarda dinler miydiniz? Ozan Bey'le bir gün tanışacağım, aklıma gelir miydi falan? Ne da ilk o şarkılarını dinler miydiniz o zaman? Öyle girelim.
Tabii ki dinlerdim ama hiç aklıma gelmezdi yani. Öyle bir düşünce hiçbir zaman geçmedi. Ama kısmetse hani bugüneymiş. Demek ki kaderde varmış bizim kaderinde.
Aynen öyle.
Nasıl bir şey, biz çok normal yaşıyoruz hayatımızı. Hani bir ünlü gibi bir hani, çünkü şimdi ben de hani sanatçı olmadığım için, göz önünde olmadığım için yani normal bir hayat. Yani pek bir şey fark etmedi. Sadece bazen böyle işte magazinde insanlar çıkıyor, işte bir şeyler yazıyor. İlk başta ona çok tepki veriyordum ama artık ona da
Artık alıştı ona.
Evet.
alıştım.
Artık alıştı, yapacak bir şey yok.
Yani çünkü yapılan röportajın çok tersi bir şey yazılıyor ve bizim halkımız bilmediği, tanımadığı insan hakkında böyle yorumlar yapıyordu.
<laughs>
Onlar beni çok rahatsız ediyordu ama artık alıştım.
Ben onlara şey diyorum ya. Ne parmak şeyleri, klavye canavarları.
Klavye canavarları. <laughs>
Evet, evet.
Delikanlı, klavye delikanlı.
Yani herkes yanlış anlıyor. Herkes magazinci olmuş abi.
Sor.
<laughs> Herkes magazinci.
Yok yok.
O yüzden artık bu dijital çağda dijital magazine alışacağız.
Evet. Peki efendim bir çocuk gelir mi? Bu evlilikten bir
Vallahi
Onu da soralım
meyve olur mu?
düşünüyoruz tabii ki.
Onu soralım.
Düşünüyoruz tabii ki.
Final sorumuz olsun.
Yani düşünüyoruz tabii ki, inşallah Allah kısmet ederse de bir ufak çıkmayı düşünüyoruz zaten. Allah kısmet ederse.
İnşallah.
Evet, o yukarıdaki biliyor.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz size
Ben
Çok teşekkür ederim.
de.
Çok
Memnun olduk.
teşekkür ederim.
sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.